Merhaba.
Baba.
Merhaba Deniz.
Baba gitti.
Arkadaşlarına merhaba yap.
Baba.
Merhaba. Gel bu paşa. Bak burada neler var. Oo. Arabalara bak. Arabalara bak. Oo, kocaman. Deniz, gel bu tarafa. Arabalarını tanıtalım. Arabalarını tanıtalım mı? Gel. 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 Evet, bak burada kocaman bir araba varmış. Sen bununla ne yapıyorsun? Bunun üstüne binip geziyor musun? Göster bakalım bir. Göster bakalım, bin bakalım üstüne bir. Wow, sür bakalım. Sür. Düt düt. Düt düt. Vun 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 vun. Düt düt de yapıyor mu? Kornası da mı var orada? Bas bakalım kornaya. Neden çalışmadı? Neden çalışmadı Deniz? Kornası neden çalışmadı? Ha? Bas bakalım kornasına. Evet, çalışmıyor. Çünkü neden? Çünkü sen buna dün akşam su döktün. Kornası bozuldu. Kornası bozulmuş. Evet. Başka hangi arabaların var senin Deniz? Göster bakalım kamyonetini. Kamyonetini göster bakalım. Kamyonetini. İn bakalım onun üstünden. İn bakalım. Gel bak bak burada ne var? Aa, burada bir tane de kamyonet var. Kamyonetini çek bakalım, buraya biz ip bağladık. Deniz bunu çekiyor. Çek bakalım Deniz. Çek bakalım, çek çek çek. Heh. Hadi götür bak. Koridorun başına kadar götür oraya. Hadi götür kamyoneti.
Düştü.
Düştü ipi. Hadi getir. Getir, sürükle. Sürükle şuraya getir, park et hadi. Şuraya getir, park et. Koy buraya. Ha. Bravo. Bakalım başka hangi arabalarınız varmış. Aa, burada bir tane daha kamyonet var Deniz. Burada bir tane daha kamyonet var. O kamyonetini de hadi sür bakalım oraya. Düt düt. Kamyonet geliyor. Kamyonet geliyor. Düt düt. Getir buraya. Sürerek getir hadi. Hın hın hın.
Ne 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 ne?
Hın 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 hın. Aa, bak burada küçük arabalar varmış. Bu kamyonetin bir özelliği var, biliyorsun değil mi? Ha? Biliyorsun değil mi? Bunun ağzı var burada.
Aldı.
Ağzı var buradan.
Aldı.
Diğer arabaları yiyebiliyordu bu, değil mi? Nasıl yiyordu bu diğer arabaları? Ham diye ağzını açıyordu. Ham. Nerede küçük arabalarımız? Küçük arabalarınızı ye- arabaları yesin mi? Getir, kat ağzına. Ham. Nam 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 nam. Evet. Hadi diğer küçük arabaları daha getir. Daha karnı doymamış.
Ham, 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 nam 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 nam. Diğer küçük arabaları daha getir bak. Şu minnakları getir bak, sarıyla maviyi. Sarıyla maviyi, bunları getir. Bunları da yesin. Bunları da yesin. Açıyor ağzını, açıyor ağzını. Ham, nam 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 nam. Hmm. Hmm. Hmm.
Ne ne ne?
Çok güzelmiş be. Bunu da park edelim hadi yerine. Bunu da bu kamyonetin yanına park edelim. Başka senin hangi araban var? Başka hangi araban var senin? Evet. Şimşek McQueen. Şimşek McQueen arabası var burada Deniz'in. Gel bakalım onu çekiciye, çekiciye koyalım. Çekici taşısın bunu. Getir. Getir, çekici taşısın bunu. Bak burada bir de çekici arabası var Deniz'in. Bu değil. İşte burada. Çekicinin üstüne koy buraya.
Meter.
Evet. Evet. Tamam. Kapı kapandı. Şimdi bu da bunun da şeyi var burada. İpi var burada. Bunu da çekeceğiz. Heh, götür hadi tamirhaneye götür. Hadi tamirhaneye götür.
Daddy, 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 daddy.
Dadi dadi. Dadi dadi dadi. Evet, getir tamirhaneye. Tamirhane orası mı? Tamam, tamirhane orası olsun. Hadi bakalım, başka hangi araban var? Oo, burada bir tane daha var. Sarı. Sarı. Sarının da ipi varmış Deniz. Değil mi?
Sarı.
Sarı. Sarıyı da götür o tarafa. Götür o tarafa, taşı hadi. Hadi götür götür götür. Araba gidiyor. On, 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 on. Aa, araba takla attı. Arabayı düzeltelim. Evet. Bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy. Evet. Gel bakalım, bak burada bir de Mustang varmış. Mustang'i de alalım buradan. Run, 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 run. Run, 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 run. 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 Bunu da gidiyor. Run, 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 run. Evet. O da oraya park etti. Wow. Wow. Arabaya bak. Arabaya bak. An. Run. Run. Deniz, bunun bir özelliği var biliyorsun değil mi? Bunun özelliği ne? Bunun özelliği Çok hızlı gidiyor olması. Bir de buraya basınca ne oluyor? Aa, işte burada araba büyüyor. Bir de başka bir özelliği daha var. Neydi? Hop. Buradan yolcu çıkıyor. Evet. Kapatalım mı orasını? İstemiyor musun açık durmasını? Heh, tamam, kapandı. Abba. Han, yolcuyu içeri mi sokacağız? Hadi bakalım yolcusunu içeri sokalım. Kapattık her şeyi. Run, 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 run. Run, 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 run. Yerine koy bakalım onu da. Run, run, run. Burada başka ne var? Burada başka ne var? Aa. Run. Evet. Onu da yerine koy bakalım. Gitti o da yerine. Aa Deniz, burada ne varmış? Burada bir de klasik araba varmış. Ne bu, Cadillac mı? Cadillac mı Deniz bu? Wow, şöyle bir çekelim bakalım. Hızlı gidiyor gibi. Oo! Bayağı hızlı gidiyor Deniz. Bayağı hızlı gidiyor. Hadi bunu da yerine götürelim. Gel gel. Sıra bunda. Rın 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 rın. Rın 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 rın. Rın rın. Sen bunu mu sevdin? Aa bu ne? Çok güzel bir arabaya benziyor bu. Çok güzel bir arabaya benziyor. Bakayım bir göster bakalım bir arabayı. Araba. An an an. Wow, bakayım arabaya. Wow, Deniz. Tut bakalım, şöyle bir poz ver bakalım bize. Wow. Araba. Evet, onu da oraya koyduk. Burada ne varmış? Aa, burada da tatlı bir tospik var. Tatlı bir tospik. Tospik. Benim arkadaşım o. Öyle miydi Deniz o şarkı? Tospik, tospik. Nasıldı o? Nasıldı o şarkı? Araba. Aa, köpekli arabayı mı aldın sen? He? Köpekli arabayı mı aldın? Ha? Evet, bak burada Tospik'i götürelim yerine. Hmm.
Tospik gidiyor. Ah, Tospik trene çarptı. Tospik yoluna devam etsin. Evet, Tospik de gitti. Tospik'i yerine oturtalım. Evet, bravo. Burada da bir tane trenimiz vardı. Bunu bir tane arkadaşımızın çocuğun burada unutmuş. Ondan sonra şu anda videoyu izliyorsa o arkadaşımız hatırlamıştır kendini zaten. Sonra Deniz bunu parçaladı biraz. İşte böyle. Sonra burada ne varmış? Wow Deniz. Wow, burada da minibüs varmış. Bak kapıları da açılıyor. Gördün mü? Gördün mü? Kapıları da açılıyor minibüsün. Minibüsü de yerine koyalım. Ben, bütün arabalarımız burada toplandı. Evet, burada bir sürü araba oldu. Evet. Güzel mi? Yes. <laughs> Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Baba.
Bay bay, bir de öpücük at. Bay bay.
Baba. Baba. Baba.
Araba burada.
Baba.
Bay bay.